Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Jale. Bugün sizlerle çok sağlıklı fırında kaşarlı sebze yapacağız. İnanın ki çok basit ve çok güzel oluyor. Benim çocuklarım bunu çok fazla sevdiler. Çok sıkça da yapıyorum evde. Şimdi sizleri daha çok bekletmeden tarifime geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, tavamıza 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı döktük ve ısındıktan sonra piyaz şeklinde kesmiş olduğum soğanları ilave ediyorum. Soğanlarımızı sotelerken çok azıcık tuz ilavesi yapıyorum ki soğanlarımız daha çabuk diriliğini kaybetsin, erken sotelensin diye. Ardından da 2 diş sarımsağı ilave ettim ve karıştırma, soteleme işlemine tekrardan devam ettim arkadaşlar. Ve jülyen şeklinde kesmiş olduğum kırmızı biber ve yeşil biberi de ilave ettim ve karıştırıp soteleme işlemine diriliklerini birazcık kaybedecek şekilde kavuracağım. Evet arkadaşlar, sebzelerimizi azıcık pişirmek için ben buharda pişirmeyi tercih ediyorum. Çünkü vitamin değerini kaybetmiyor. Aparatımı koyuyorum tencerenin içine, azıcık su ilave ettim ve brokoli ve karnabaharı yerleştirip böyle bir 7-8 dakika buharda pişireceğim onu.
Evet, istediğim kıvama geldi. Çok aşırı fazla pişirmiyorum. Biraz diri bırakıyorum. Çünkü fırının içinde de pişecek. Ve alıyorum onları. Ve fırın kabımın içine ilave etmek için süzgecin üstüne alıyorum. Ben oval bir borcam kullandım arkadaşlar. 1 yemek kaşığı zeytinyağı ilave ettim. Az önce sotelemiş olduğumuz sebzeleri, haşlamış olduğumuz sebzelerin, brokolilerin üstüne yayıyorum. Eşit bir şekilde tamamen. Evet arkadaşlar, şimdi sebzelerimizin üstüne ilave edeceğim sosu hazırlıyorum. 3 tane yumurtamızı çırpma kabımızın içine alıyoruz. Yumurtalarımızı güzelce çırptıktan sonra 1,5 su bardağı kadar süt ilavesi yaptım. Evet, yarım bardağımı da ilave ettim ve tekrardan karıştırma işlemine devam ediyorum. 1 tatlı kaşığı kadar yağ ilave ettim. Zeytinyağı tekrardan ve karıştırıyorum arkadaşlar. 1,5 yemek kaşığı kadar normal un kullandım. Fakat siz normal un kullanmak istemiyorsanız kara buğday unu, yulaf unu tercih edebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Tekrardan çırpmaya devam ediyorum. Evet, kırmızı toz biber, pul biber, karabiber arzunuza göre az veya çok koyabilirsiniz. Onları da ilave ettikten sonra tekrardan karıştırıyorum. Maydanoz ilavesi yaptım. Tekrardan karıştırdım.
Evet, hazırlamış olduğumuz sebzelerimizin üstüne tamamen her tarafına gelecek şekilde sosumuzu döküyoruz. İnanın o kadar güzel oluyor ki ve çok da basit arkadaşlar. Şimdi 200 derecede ısınmış fırına veriyorum. 20-25 dakika kadar pişecek. Evet arkadaşlar, biraz piştikten sonra dışarıya alıyorum. Üzerine rendelemiş olduğum kaşar peynirini eşit bir şekilde üstüne yayıyorum. Tekrar fırına vereceğim. Kaşarlar eriyip kızarana kadar fırında tutacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Artık börek mi, sebze böreği mi dersiniz, sebze yemeği mi dersiniz, ne diyeceğimi ben de bilemiyorum. Ama inanın ki harika bir lezzet oluyor. Çocuklarınız sebze yemiyorsa bu şekilde onlara tüketebilirsiniz. Tükettirmeye çalışabilirsiniz. Bence denemelisiniz diyorum. Afiyet olsun. Bir dahaki tarifimizde sizlerle buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.